Ticari gayrimenkul danışmanı nasıl olunur? Öncelikle bunu bir cevaplayalım.
Ticari gayrimenkul danışmanı olmak için, normalde gayrimenkul danışmanı olmak için gerekli olan bütün formasyonları almak gerekli ilk öncelikle. Daha sonrasında ise özellikle finans ve değerleme alanında birebir alınan özel eğitimlerle aktif olarak sahada çalışarak öğrenilen meslek açıkçası. Yani karşılaşılan her bir problem karşısında bunları çözerek adım adım yıllar içinde oluşan bir durum.
Peki ticari gayrimenkule ne zaman girdiniz? Ve ticari gayrimenkul olmak için bir kere üniversite mezunu olmak gerekiyor mu?
Resmi olarak, hukuki olarak şart değil tabii ki.
Evet.
Alaylı olarak da bu işleri yapan çok değerli abilerimiz, büyüklerimiz var. Fakat ne kadar eğitim alırsak o kadar problem çözümde aktif olarak başarılı olabiliyoruz.
Evet. Tabii. Peki ticari gayrimenkule ne zaman girdiniz ve mühendislik eğitimi almanız işinizi etkiledi mi?
Ticari gayrimenkule 2014 yılında üniversitenin son sınıfındayken mühendislik yapmaya karar verdiğim zaman başlamıştım. Mühendislik eğitimi almanın bu işteki artısını tabii ki hissettim, hissetmeye de devam ediyorum. Çünkü bizim ticari gayrimenkul dediğimiz olay biraz daha bir konut gibi duygusal bir konu değil. Daha ziyade işin finansal boyutu, yatırımsal boyutu, yani ödenilen ücretin ne kadar getirisinin sağlandığına ilgili bir durum olduğundan dolayı uzun vadede bu yatırımın bir getirisi olması gerekiyor.
Evet.
Bu yüzden derinlemesine finansal hesaplar gerekli bizim sektörümüzde.
Tabii.
Bu yüzden mühendis olmanın artısını her zaman hissettim.
Peki ticari gayrimenkul danışmanı hangi alanlarda faaliyet gösterir?
Ticari gayrimenkul danışmanı aslında örneklendirerek gidebilirim.
Tabii.
Öncelikle ofisler birer ticari gayrimenkuldür.
Evet.
Şirketlerin merkezleridir. Tanıtım için müşterilerin ağırlandığı yerlerdir. Bir ticari gayrimenkul örneğidir. Bugün markete gittiğinizde marketler bir ticari gayrimenkul örneğidir. Ticaretin döndüğü yerlerdir.
Tabii.
Market sahipleri ürünlerini orada raflara koyarlar ve gidip alışveriş yaparsınız. Bu bir ticari gayrimenkul örneğidir. Oteller birer ticari gayrimenkul örneğidir. Kaldığınız konaklama tesisleri birer ticari gayrimenkul örneğidir. Hastaneler birer ticari gayrimenkul örneğidir. Yani para kazanılan, işletmelerin olduğu, iş yapılan her yer birer ticari gayrimenkul örneği olabilir.
Peki, evet, buyurun.
Bunun dışında 5 konutun üzerindeki bir konut satış projesi de bir ticari gayrimenkul örneğidir. Çünkü tek tek değil de 5 tane satış olduğundan dolayı müteahhite özel bir danışmanlık vermeniz gerekir. Bir fiyat belirleme konusunda, ikincisi bir strateji belirleme konusunda tek tek danışmanlıklar gerekir. O yüzden 5 konut üzerindeki bir işlem, konut işlemleri de ticari gayrimenkule girer.
Girer. Peki bir izleyici sorumuz var. İzleyicimiz ticari gayrimenkul yatırımı ile konut yatırımı arasındaki fark nedir diye soruyor.
Uzunca bir konu, şöyle özet geçebilirim.
Evet. Tabii.
Şimdi ticari gayrimenkul bu işte para kazanılan ve işletmenin işlerinin görüldüğü, ofiste insanların çalıştığı bir ortam aslında. Konut yatırımından farkı şu, bu biraz daha bir profesyonel yatırım Gerektirir. Yani Ayşe teyzenin yapabileceği bir yatırım tarzı olduğunu düşünmüyoruz.
Evet.
Ticari gayrimenkul dediğimiz zaman bu işin vergisel kısımları, tamirat kısımları, hukuksal kısımları biraz detaylı aslında. Şöyle örnek verebilirim. Diyelim ki bir ticari mülkünüz var. Bunu kiraya verdiniz.
Evet.
Konut kiraya verdiğiniz zaman 4-5 yılda içinde kiracı çıktığı zaman tamirat tadilat masrafları çıkıyor doğal olarak. Bu da bir yıllık kirayı bulabiliyor aşağı yukarı.
Tabii. Tabii. Doğru.
Fakat ticari gayrimenkulde böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü 4-5 yıl sonra o kiracı oradan çıktığı zaman yerine başka bir kiracı bulduğunuzda o da kendine göre, kendi markasına göre içerinin tamirat ve tadilat masraflarını yüklenmek zorunda. Bu birincisi. İkincisi, ticari bir gayrimenkulü diyelim ki şirketiniz adına aldınız. Bugünkü KDV oranında diyelim ki 100 lira kira alırken konutta aynı oranda yatırım yaparken 120 lira kira geliri alırsınız. Ve bu %20'lik KDV'yi işletmenizin farklı alanlarında kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ticari gayrimenkuldeki kiracılar uzun vadeli kiracılar olduğu için oraya bir yatırım yaptığı için kiralarını düzenli ödemek zorundadırlar. Yani aksi halde diyelim ki bir yerden bir yere taşınmak zorunda kaldı. Hem taşınma masraflarını hem gittiği yerdeki yeni dekorasyon masraflarını karşılayacağından dolayı kiralarını düzenli ödemek zorundadır.
Evet.
Ve atıyorum konutta 3 ay sonra dava hakkı başlarken ticari gayrimenkulde 1 ay sonra dava etme hakkınız aktif olarak oluşur. Çünkü orada bir ticari işletme vardır ve gelir olduğu ayan beyan ortadadır.
Peki izleyicimiz yatırım amaçlı ticari gayrimenkul alıyorsak neye dikkat etmeliyiz diye sormuş.
Yatırım amaçlı ticari gayrimenkul alıyorsa şimdi öncelikle kendisi mi inşaatını yapacak?
Evet.
Yoksa bir yerde yapılmış olanı mı alacak? Bu önemli. Eğer kendi inşaatını yapacaksa bulunduğu, yani yapmak istediği yerdeki metrekare arsa birim fiyatlarını tek tek incelemelidir. Aynı zamanda bunun üzerine yapılacağı ticari gayrimenkulün metrekare birim fiyatı konutlarla aynı olmayacaktır.
İncelemeli.
Çünkü zemindeki dayanıklılık daha farklı olacaktır, deprem yönetmeliği daha farklı olacaktır. Tek tek bunları incelemesi gerekir. Bir de burada potansiyel kiracılara bakması gerekiyor arsa üzerine bir yatırım yapacaksa. Yani orada bir kiracı talebi var mı?
Evet.
Böyle bir şey yapmak istiyorsa, hatta yani tercih ettiğimiz şey şudur. Bir arsa üzerine yatırımlık ticari gayrimenkul yapacaksa inşaata başlamadan kiracıyı bulup kira kontratını yapıp inşaata öyle başlamak en iyisidir. Ha, bu mümkün olmayabilir çoğu zaman. Böyle durumlarda da inşaatı karkas halde bırakmalı. Yani gelen müşteri, kiracı kendi isteğine göre dizayn yapabilmeli. Bugün çok duyuyoruz depremden dolayı. Örneğin bir market kirişleri kesiyor, kolonları kesiyor. Yani deprem döneminde bunlara çok şahit olduk. Bunlar çok tehlikeli konular.
Doğru.
Birinci katta market var, asansör ikinci kata taşımak zorunda kalıyor. İkinci kata taşınan asansör bu sefer asansör boşluğunda olduğundan dolayı üçüncü kata taşıyor. Yani artık ergonomisi kaçıyor işin bir noktadan sonra. Gayrimenkul yatırımında en önemli fırsatlar kişinin kendisinin ne beklediğiyle alakalı aslında değişkenlik gösteriyor.
Evet. Evet.
Yani diyelim ki torunu için bir yatırım düşünüyor.
Evet.
Şehrin biraz daha uzak kesiminde tarla olarak bir yatırım alıp 10 sene sonra şehir oraya gidecektir çünkü.
Geleceğe yatırım yapsın.
Aynen öyle. Bu torunu için yatırım yapan müşteri için çok avantajlı olabilir.
Avantaj
Fakat aynı kişi için şehirde kiracılı bir dükkan almak mantıklı değildir.
değildir.
Çünkü orada çok büyük bir katma değer oluşmaz. Fakat 70 yaşında sadece kendisi için yatırım yapmayı düşünüyorsa, hani atıyorum torun torbası için değil de kendi oradan kira geliri elde etmek zorundaysa o zaman şehir merkezi dükkan alması gerekir. Burada yatırımcı müşterinin aslında ne istediğini çok iyi bilmesi gerekir.
Evet.
Hatta bu konuda danışmanlık almasını her zaman tavsiye ederiz. Kimden olursa olsun, yani bankacısı da olabilir, finansal danışmanı da olabilir, sigortacısı olabilir, bir emlak danışmanı olabilir. Sen nesin, ne istiyorsun, ne bekliyorsun gibi 3-4 tane soruya gerçekten objektif bir şekilde, yani hiç ego yapmadan bir cevap vererek daha rahat sonuca ulaşabiliyor.
Doğru. Peki gayrimenkul yatırım ortaklığı nedir? Ne gibi avantajlara sahip?
Gayrimenkul yatırım ortaklığı aslında inşaat sektörünün kurumsallaşmasından ortaya çıkmış, hemen hemen tamamı halka açık olan şirketlerdir. Yani %25'lik kesimini halka açmak zorunda olduğunuz şirketlere gayrimenkul yatırım ortaklığı denir.
Evet.
Bu biraz detaylı bir konu ama şöyle açabiliriz.
Biraz açalım ama yani evet.
Gayrimenkul yatırım ortaklığı inşaat yapmaz aslında. Bir inşaatı yaptırır.
Yani bunların işleyişi nasıl olur?
Gayrimenkul
Evet.
yatırım ortaklığı, diyelim ki benim 10 tane dükkanım var.
Evet.
Bunlardan ben kira geliri elde ediyorum ve bu şirketimi halka açıyorum.
Tamam. Evet.
Bu şirketi ben halka açtığımda %25'lik bir kısmını halka açmak zorundayım. Halka açtığım kısımdan her ay elde ettiğim kira gelirlerini ben yatırımcı müşterilerime dağıtıyorum.
Evet.
Aslında bir nevi hisse senedi karşılığında gayrimenkul sektöründe yatırım yapmaktır. Çünkü bir 1+1 almak için 2 milyon lira bütçeniz olmayabilir.
Tamam.
Ama 500 bin lira paranızla gayrimenkul yatırım ortaklığına yatırım yapıp aynı oranlarda, inşaat sektörünün kazandığı oranlarda kar sağlayabilirsiniz.
Tabii. Gayrimenkul ortaklığının işleyişi nasıl oluyor? Yani baktığımız zaman işte kira gelirleri, değer artışı, hisse alım satımı, vergi avantajları gibi.
Tabii ki şöyle, gayrimenkul yatırım ortaklıkları kurulduğu andan itibaren %25'lik bir gelir vergisi, kurumlar vergisinden muaf aslında.
Evet. Evet.
İkincisi, gayrimenkul yatırım yaptığınız zaman likidite sorunu yok. Diyelim ki bugün bir 1+1 aldınız, bunu yarın satmaya kalksanız minimum 2-3 aylık bir süreç. İşte emlakçıya vermeniz, emlakçının oraya müşteri getirmesi, tapu işlemleri.
Evet.
Fakat gayrimenkul yatırım ortaklığına yatırım yaptığınız zaman telefonda bankacılık üzerinden hisselerinizi sattım dediğiniz anda para hesabınıza gelir. Bu da çok ciddi bir avantajdır aslında.
Evet.
Yani hiçbir gayrimenkulde en küçüğünde dahil olmak üzere böyle bir avantajınız yoktur.
Peki gayrimenkul ortaklığı hisseleri nereden alınır?
Gayrimenkul yatırım ortaklığının hisseleri aslında hepinizin telefonlarında hisse senedi aldığımız yatırım bankalarından anlaştığımız yerlerden, diyelim ki X bankasıyla çalışıyorsunuz. İnternet bankacılığına girip hisse senedi alma kısımlarına girdiğiniz zaman aklınıza yatan gayrimenkul yatırım ortaklığını oradan satın alabilirsiniz.
Evet. İzleyicimiz gayrimenkul ortaklıklarının riski var mıdır diye sormuş.
Gayrimenkul ortaklıklarının riskleri şöyle, burada da kişisel bazlı riskler var. Tabii ki enflasyon ortamındayız. Kur şokları yaşamış bir ülkeyiz. Pandemi yaşamış bir ülkeyiz. Yani Tamamını ele aldığımız zaman hepsinin kendine ait riskleri var. Fakat bu riskler şundan bağımsız değil. Bir yerde aldığınız 1+1 daireden ya da 2+1 daireden bağımsız riskler değil. Hepsi birbirine entegre aslında.
Peki gayrimenkul ortaklığının işleyişini biraz açarsak, hani portföy yönetimi, kira gelirleri, değer artışı, hisse alım satımı ve vergi avantajları
Hı hı. Tabii. Evet.
ve değer artışında hem düzenli gelir akışından da faydalanabilir, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Peki gayrimenkul ortaklarının türleri nelerdir? Yani baktığımız zaman gelir amaçlı ortaklıklar var. Evet, orayı biraz açalım isterseniz.
Gelir amaçlı ortaklıklar, proje amaçlı ortaklıklar, karma GYO projelerine yapılan yatırımlarla ilgili ortak.
Evet.
Aslında bir GYO'nun yapmayacağı yatırım diye bir şey yoktur. Bir GYO fabrikada yaptırtabilir kiraya vermek için.
Evet.
Bir arsa da satın alabilir, üzerine inşaat yaptırmak için. Ya da bir dükkan da satın alabilir, kiraya vermek için. GYO'nun iş kapsamında sadece şöyle bir problem var. Problem değil aslında, hukuki olarak bir güvence.
Evet.
Alınan ve satılan bütün gayrimenkullerin değerlemesi yaptırma zorunluluğu vardır, bir. İkincisi, bunlar tek tek tapulara şerh ettirilir. Ve hepsi sözleşmeler üzerinden bilançolara eklenmek zorundadır. Yani burada ufak bir, mesela diyelim ki her zaman karşılaştığımız bir sorun aslında. Müteahhite gittiniz, işte kat karşılığı bir yerle ilgili sözleşme yaptınız, inşaatı yapmadı. GYO'da böyle bir sorunla karşılaşma ihtimaliniz yok.
Gayrimenkul ortaklığında bizi koruyan bir yasa var mı? Riskimiz nedir demiş.
Tabii ki var.
Evet.
SPK tarafından dediğim gibi sisteme alınan her gayrimenkulün metrekare birim fiyatı dahil olmak üzere tek tek denetlenir ve 3 ayrı şirkete değerleme raporu yaptırılarak sisteme dahil olurlar.
Ordu'da veya Karadeniz'de halka açık bir şirket var mı?
Bildiğim kadarıyla Trabzon, Ordu, Rize, Artvin'den Samsun'a kadar Zonguldak'taki Karadeniz Demir Çelik fabrikalarına kadar halka açık şirketimiz yok maalesef.
Evet. Şu anda yok.
Bu da çok büyük bir hem finansal anlamda bir kayıp hem de bölgenin kurumsal şirketlerinin olmaması, yurt dışından yatırım gelmemesi anlamında çok ciddi bir dezavantaj. Siz kendinizi yurt dışındaki bir yatırımcı yerine koyun.
Çok ciddi. Evet.
Bir bölgeye geldiniz, yatırım yapmak istiyorsunuz. Diyelim ki orada yatırım yapacaksınız.
Tabii.
İlk sordukları soru şu: kurumsal şirketleriniz var mı? Bu şirketler halka açık mı veya ne kadar oran açık?
Evet.
Artık ona dahi bakıyorlar. Yani şimdi şirketiniz vardır, %1'ini halka açmışsınızdır. Şirketiniz vardır, %49'u halka açıktır. Yatırımcı geldiği anda ilk önce ona bakıyor. Diyor ki gerçekten burada halkın sahip çıktığı bir şirket var mı yok mu?
Evet.
Ve bizim Karadeniz'de maalesef böyle kurumsal şirketlerimiz yok.
Peki 1 milyon lira param var ama alacağım ev 3 milyon demiş. Tavsiyeniz nedir?
Yani kredi bulma şansı da yok o rakamlara şu anda.
Evet.
Bir arkadaşıyla birlikte bir 1+1'den başlasınlar. Bir yerinden yakalasınlar.
Bir yerin.
Ya da dediğim gibi gayrimenkul yatırım fonlarına parayı yatırıp ya da gayrimenkul yatırım ortaklıklarına düzenli takip etsinler. Oradaki gelir aynı konuttan sağlayacağı geliri sağlar. Ama oturmak için ev istiyorsa yakın vadede onun için çok yapılabilecek bir şey yok.